Kahramanmaraş'ta çobanlık yapan zihinsel engelli bir abinin başına gelenleri ben gördüm, insanlığımdan utandım. İki tane genç kız, biri kamerayı açıyor, diğeri çobanın yanına gidiyor. Çobandan içki istiyorlar. Çobana diyorlar ki git bize içki getir. Çoban da ben size niye içki getireyim deyip onları reddediyor. Kız sinirleniyor. Çobana küfrediyor. Çobanın elindeki sopayı alıyor. Çobanın kafasına vuruyor. Bacaklarına vuruyor. Sırtına vuruyor. Çobanı dövüyor. Diğeri de kameraya alıyor, video çekiyor. Sosyal medyada paylaşıyorlar. Tabi video keşfete düşüyor. Çok izleniyor. İnsanlar paylaşıyor. Çoban abimiz hastaneye gidiyor gariban. Darp raporu alıyor. Şikayetçi oluyor. Tabi bunlar gözaltına alınıyor. Bu iki genç kız adliye sevk edildiler. Soruyorum size, biz ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?